Podcast dinle son dakika.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasındaki görüşmenin bugün gerçekleşeceğini açıkladı. YÖK Başkanı Erol Özvar, soruların çalındığı iddiasıyla iptal edilen K P S S ile ilgili incelemenin tamamlandığını duyurdu. Tarkan, dokuz Eylül İzmir konserinin gelirini Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı, Mor Çatı ve Darüşşafaka'ya bağışladı. Avrupa Birliği, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki geri itme faaliyetleri nedeniyle beşi çocuk altı kişinin hayatını kaybettiği trajedinin soruşturulması gerektiğini duyurdu. Sinema dünyası bir unutulmaz oyuncusunu sonsuzluğa uğurladı. Aralarında Zorba, Navaro'nun Topları gibi yapımların da bulunduğu birçok filmde kamera karşısına geçen Irene Papas, doksan altı yaşında hayatını kaybetti. WhatsApp, dosya boyutu, benden sil gibi özellikleri son güncellemeyle Türkiye'de hizmete aldı. Kullanıcı gizliliğini artırmak isteyen şirket, WhatsApp kullanıcılarına numaralarını gizleme imkanı sunacak.
Spor.
Sırbistan'da yapılan Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlar yetmiş altı kiloda Türkiye'yi temsil eden Yasemin Adar Yiğit altın madalyanın sahibi oldu. Ülkemizin en genç ralli pilotlarından on altı yaşındaki Kerem Kazaz, İspanya'da düzenlenen Avrupa Ralli Şampiyonası'nda mücadele etti. Kazaz, rallide start alan en genç ralli pilotu olarak İspanya'da motor sporları tarihine geçti. Roger Federer, gelecek hafta başlayacak olan Laver Cup'la birlikte tenis kariyerine nokta koyacağını duyurdu.
Podcast dinle.